Sekizgen İçerik Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün dekorasyonda konumuz çocuk odası. Özellikle çocuk odasında kullanılması gereken renkler. Evet, öncelikle çocuk odası tabii ki herkesin en hassas olduğu noktalardan biri herhalde dekorasyon yaparken. Üç çocuklu biri olarak sonuçta ben de bayağı zorlandığımı <laughs> ve her üç çocuğa da ayrı ayrı odalarına ne yapacağımı şaşırdığımı bir iç mimar olsam da anne olarak zorlanıyorum açıkçası. Siz de eminim aynı duyguları yaşıyorsunuz. Bu yüzden biraz araştırma yaptım ve özellikle renk konusunun, duvar renklerinin özellikle olması gereken renklerin önemini size biraz değineceğim. Çocukların odasında şöyle söyleyeyim, öncelikle hiçbir şeye karar vermeden önce mobilya, aksesuar hiçbir şey almanıza gerek yok. Önce karar vermeniz gereken duvar rengi. Duvar rengi çocuğun hem gelişmesinde aynı zamanda odayı sevmesinde çok büyük bir etken. Yani mobilyaları ondan sonra seçmenizi de tavsiye ediyoruz açıkçası. Şöyle renk uzmanları hem sıkılmadan zaman geçireceği, ders yaparken dikkatini dağıtmayacağı renkler seçip aynı zamanda çocuğun baskın, göz yoran renklerden uzak tutmanızı tavsiye ediyor. Bununla birlikte şöyle bir kaliteli boya markalarının 2020 sezonu için seçtiği renk kartelalarına bir göz atalım isterseniz. En başta soft renkler hakim her zamanki gibi. Tabii ki çocuk odasında. Tavşan ayağı, şu örnekte görüyorsunuz şimdi benzer renkleri. Böyle beyazın biraz daha kirli beyaz gibi. Tavşan ayağı duvar renginde moda. Altın tonları girmiş biraz daha odalara. Görüyorsunuz burada da. Onun haricinde açık gri tonları, pudra pembesi ve değişik bir renk olan ada çayı yeşili. Ben çok seviyorum. Özellikle doğa temalı odalar için çok güzel gözüküyor açıkçası. Bununla beraber istiyorsanız biraz da renklere değinelim. Bu renkler haricinde olması gereken ve çocukların ne sağlıyor bu renkler? Mavi tonları zaten erkek çocuklarında özellikle bebek odalarında soft mavi, biraz daha deniz mavisi, genç odalarında canlı maviler hakim oluyor genelde. Mavi tonları genelde açık tonları özellikle huzur ve sakinlik veren bir atmosfer sunuyor bebeklere. Odayı sofistike bir görünüm kazandırıyor. Yani aslında sadece bebek demeyelim, genelde bebeklerde tercih ediliyor ama genel anlamda kız çocuklarında bile ben açıkçası o soft mavileri seviyorum. Tabii her yer mavi olmayacak. Mesela burada örnekte gördüğünüz bir mavi var. Mavi beyaz bence çok hoş Duruyor. Onun haricinde kavun sarısı. Bu senenin en güzel modelleri, renklerinden biri bence. Canlı, enerjik bir duvar rengi. Onunla beraber işte puantiyeler kullanarak işte duvara dekorlar farklı kullanarak işte geometrik desenler bu sene gene modaydı. İşte onları bu şekilde tasarlayarak odalarına daha şirinlik katabilirsiniz. Bence kavun sarısına özellikle bu Montessori mobilyaları dediğimiz işte ahşap dekorasyon ve mobilyalar çok güzel gidiyor. Onun haricinde tabii ki beyaz olmazsa olmaz. Beyaz da kombin olarak bence hem dengeli hem de temiz bir görünüm sağlıyor. Bununla beraber ne varmış bakalım sırada? Lila. Lila da çok sık tercih edilen bir renk. Aynı zamanda hem şık, zarif duruyor hem de sofistike bir görünüm sağlıyor. Bununla beraber mor tonları biliyorsunuz insanları mutlu hissettirir, pozitif hissettirir. Tabii ki enerji verir ve yaratıcılıklarını da aynı zamanda çocukların güçlendirdiği için genelde lila tonlarını çocukların odalarında tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Bununla beraber geçelim krem tonları. Krem tonları biliyorsunuz kolaya kaçılan tonlar. Yani her şey gider. Ne alırsanız hani evi boyarken de genelde öyledir ya. İşte beyaz olmasın da biraz krem olsun. Her şeyle gider nasıl olsa ne yaparsak deriz genelde. Krem de aynı şekilde. Aynı zamanda şık ve rahat, bir konforlu bir renk kendisi. Sıcak bir renk tonu. Bununla beraber beyazlar çok yakışıyor. Genelde işte bu beyaz mobilyalar kremle açık, huzurlu, ferah bir oda olmasını sağlıyor. Burada bir de denizci mavimiz var. Bu denizci mavileri genellikle hani biraz daha büyüyen çocuklar için kullanılıyor. Bu duvar rengi de genelde enerjik ve aydınlık verir. Malum deniz işte huzur verir, mutluluk verir o da. Ondan sonra pastel tonlarına göre süresi daha uzun kullanılır. Çünkü işte pastel tonları bir süre sonra büyüyen çocuklarda kullanamıyorsunuz. Genelde daha canlı renkler istiyorlar. İşte sizi mutlu hissettirebilir. Bunlar da genelde tercihimiz şu ikinci resimde gördüğünüz gibi hani tek bir en azından canlı bir renk kullanıyorsanız tek bir odanın duvarında böyle patlatırsanız daha da güzel duruyor bence. Evet, çocuk odası renkleri ve olması gerekenleri konuştuk. Bugün de evet biliyorum hepimizin çocuğu ve hepimizin çocukları kıymetli. Şu an artık insanlar da daha bilinçli olduğu için dekorasyonunu yaparken bile araştırıp okuyup ondan sonra karar veriyor. Bununla ilgili biz de özellikle bir video çekmek istedik. Siz de en başta yapmanız gereken burada duvar renklerine karar vermek ve çocuğunuzu mutlu, huzurlu hissettirebileceği renkleri seçmenizi sağlamak. Umarım size yardımcı olmuşuzdur bu konuda. Zaten bir diğerki videomuz da çocuk odası dekorasyonları ve trendleriyle ilgili olacak. Onun da devamını bu videodan sonra isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi beğenmeyi unutmayın demedim ama.
Yok, sıkıntı. Yani.